Muradiye Külliyesi. Muradiye Külliyesi 2. Murat tarafından 1425-1426 yıllarında yapılmıştır. Külliye, hamam, medrese, imarethane ve sonraki yıllarda yapılmış 12 tane türbeden oluşur. Ayrıca 12 türbede 2. Murat ve Cem Sultan gibi önemli saray mensupları yatmaktadır. Külliyenin ana binası Muradiye Camisi'dir. 1855'ten sonra küçük bir restorasyon görmüştür. Ayrıca mihrabı ve minareleri de bu tarihte yapılmıştır. Medrese ise 1951'de restore edilmiştir. Hamam ise 1523, 1634 ve 1742 yıllarında restore edilmiştir. Hamam günümüzde engelli merkezi olarak kullanılmaktadır. 2012 yılında ise 3 aşamalı bir restorasyon süreci yaşamıştır. En son 2015 yılında restorasyon sona erdiğinde ziyarete açılmıştır.